Merhaba arkadaşlar, Can Tasarım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Lower Third yapacağız arkadaşlar. Yani figür oynatma. Bunu arkadaşlar Camtasia Studio programı ile yapacağız. Ben kendime ait bir tane Lower Third'ümü seçtim. Şimdi arkadaşlar Camtasia Studio programını açıyorum. Açılıyor. Şimdi arkadaşlar herhangi bir video seçiyoruz. Ben video hızlandırmayı seçtim. Sesi hemen kapatıyorum. Şimdi arkadaşlar Lower Third'ümüzü seçiyoruz. Lower Third'ümüzü şuraya koyuyoruz. More'dan Visual Properties'e geliyoruz. Animation X'ten yukarı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi yana doğru geliyor. Bir daha Animation, bu sefer tam tersine. Şimdi izliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Lower Third'ümüz. Hızlı yapmak istiyorsanız bunu dibe kadar getirmelisiniz. Şimdi izliyoruz. Gördüğünüz gibi hızlandı. Şimdi arkadaşlar yukarıdan aşağı yapacağız. Bir daha Animation, yukarı koyuyoruz. Gördüğünüz gibi Animation tam tersine. Şimdi izliyoruz. Gördüğün gibi.
Videom bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.